Evet arkadaşlar, şimdi biz bölümü daha da zorlaştırdık. Bacaklarına da <laughs> bant koyduk. Alp, yapıştırdıktan sonra bana bir poz ver, olur mu? <laughs> Şu an harika görünüyorsun. Üste de yapıştır, üst bacağına. Düştü. Üst bacağına yapıştır. Gel. Hepsine yapıştır, ondan sonra git. Gel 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 gel. <laughs> Abdülhamit abi bak gel, kollarına yapıştır. Önce bacaklarına yapıştır. Sonra kollarına yapıştır, olur mu? Heh.
Büyükler, büyük, benim bacağım büyük, ondan büyük.
Koluna da yapıştır birkaç tane. <laughs> Koluna yapıştır şimdi. Mavileri bir koluna yapıştır, kırmızıları bir koluna yapıştır. <laughs> Çok zevkli ya. Değil mi Abdülhamit abi? Çok eğlenceli. <laughs> Dur. Saçını şöyle çekelim. Heh, kırmızılardan da yapıştır. Kırmızıları da şu koluna yapıştır. Fotoğraf çekeceğim seni. <laughs> Şu an var ya harika, tüm vücudun. Karşıya geç, karşıya geç. Bana bak, bana bak. Mutlu ol. Dilini çek içine. Evet, harikasın. Güzel bak ya. <laughs> Tamam, koş. Koş karşıya götür toplarını. <laughs> Ya, çok eğlenceli. Bu daha zor oldu, daha güzel oldu. Bravo sana Abdülhamit abi, çok güzel yapabiliyorsun şu an. Hoppa. Evet. Ayaklarındakileri de çıkart. Hadi gel, Spider-Man'le Batman'i yapıştıralım yapışkanları gitmeden. Gel. Topları at buraya. Kaldır kaldır, topları getir. Hadi kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Nerede Batman'lerin?
Ah.
Gel şimdi. Dur.
Değil mi?
Şöyle yapalım.
Neden olmuyor ki?
Dur.
Yapışkanı mı gitti?
Yok, yapışkanı gitmedi de orası gevşedi galiba o yüzden. <laughs> Koş. Koş karşıya götür. Şimdi topları yapıştır.
Bıcı bıcı yapacağım. Hadi bay bay bıcı bıcı.
Bacağınla yapıştır lütfen. Yuhuu!
Ben ya yaptım.
<laughs> Şimdi yerdekileri al, bacağına yapıştır.
Yerdekileri alacağım. Ama anne dursana bir. Oradan bir şey yapacağım.
Sıkıldın mı?
Hayır ama şunu almam gerek.
Heh? Şimdi yerdekileri topla. Bak kolunu şöyle getirsene. Kolunu şöyle yap, belki toplanır toplar. Heh. Evet, bravo. <laughs> Diğer koluna, diğer koluna. Bravo, harikasın.
Kelamın gibiyim aynı.
Evet, kelemun gibisin aynı. Kelemun dedi de bu kelemun. <laughs>
Kelamın, kelamın, kelamın. Kelamın, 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 kelamın.
Bakayım. Koy şimdi toplarını araya.
Kolumda kelamın var.
Allah Allah, öyle mi?
Telefonla yaptım yere.
Hoppa. Yeterli mi bu kadar?
Telefonuma yapıştırayım bir de telefon yapıştırayım.
Telefonum yapışmaz ki.
Bak dediğim bir.
Dene bir.
Bak.
Hop. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ha.